Bugün birlikte Gebele'de bulunan Tufan Dağı'na çıkıyoruz. Hem de bu gördüğünüz teleferiklerle. Başlangıç noktasını çektim sizin için. Burada 50 manata iki kişi için en yüksek yere kadar çıkmayı aldık biz. Açıkçası başlarda teleferik çok ürkütücü. Fakat sonradan insan alışıyor ve manzaranın tadını çıkartıyor. Buralarda kar görmüyorsunuz. Fakat biraz yükseldikçe karı, kayan insanları, etkinlikleri görmeye başlıyorsunuz. Teleferik 4 farklı noktada duruyor ve her noktada farklı etkinlikler var. Tufan Dağı'nın en yükseğine çıkarkenki manzarayı gösteriyorum size burada. Yaklaşık 2000 metre kadar bir yükseklikteyiz. Dağın teleferikle çıkılabilecek son noktasında hem kar çok fazla hem de çok güzel bir manzara var. Azerbaycan'a hatta Gebele'ye yolunuz düşerse bu dağa mutlaka çıkın. Biz biraz hazırlıksızdık, kayak yapamadık ama burada böyle imkanlar da sunuluyor. Yüksek salıncaklar, çok güzel kayan çocuklar görmek mümkün. Sonra da geldiğiniz rotayla aşağıya teleferiklerle yeniden iniyorsunuz. Manzara yukarı çıkarken bambaşka, aşağı inerken daha da başka bir güzel. En yukarıda kafeler ve restoranlar da bulunuyor, bilginiz olsun. Şehirde aşağıya indiğinde böyle görünüyor. Azerbaycan'a gelecekler için fikir olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.